Öyle öyle öyle. Yaptığım basit basit hatayı gördünüz mü? Yani son anda gümbürtüye gidiyordum arkadaşlar. Arabayı park etmesem gitti yani. Yani sonuçları çok ağır olabilirdi. Arkadaşlar Turgutlu'ya vardım. Ortalama elli beş kilometre gibi bir yolum kaldı. Bitti sayılır. Yani heh, üç yüz kilometrenin yanında elli beş kilometre hiçbir şey yani. İnşallah sağ salim bitireceğiz.
Follow this way for six, nine kilometers.
Aa! Lan pilim bitti lan! Ah! Hayır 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 hayır.
Next go straight.
Daha var. Daha var, hayır. Ah! Ah! Yüzde iki bu kadar yormamalı. Pert oldum, pert. Arkadaşlar şu anda ee, Bornova'ya doğru devam ediyorum. Ee, yirmi kilometre civarı bir şey kaldı. Yani yirmi iki yirmi üç ve ışık gitti. <laughs> Lamba gitti arkadaşlar. Ah!
Yapacak bir şey yok abi. Az önce kablosuna baktım. Ee, kadro çantamda yok. Herhalde arka çantada. Şu anda onu çıkaramam. Yani şu ortamda kablo arayamam. yirmi kilometre. Aa, ışıklar başladı. Tamam, çok güzel. Ahahaha, çok iyi. Ah. Ah. Ya. Arkadaşlar yaş, yaklaştıkça yol bitmek bilmiyor. Yani altı yüz yirmi kilometre yol kaldı. Yok abi ya, bitmiyor yol, yol bitmiyor. Evet, sütçülere geldik. Yani hiç ağrım sızım yok. Fakat böyle vücudum bitik yani, bitik durumda. Şu an sadece pedal atabiliyorum. E bizim için de önemli olan o zaten. Pedal atmak. İnşallah bu ışıklar devam eder. Böyle böyle böyle. Yaptığım basit basit hatayı gördünüz mü? Yani son anda gümbürtüye gidiyordum arkadaşlar. Arabayı fark etmesem gitti yani. Adamın suçu yok. Işıkta beklemem gerekiyordu, beklemedim. Yani arabayı hiç fark etmedim. Oradaki bir heykel gibi bir şey var. Süs havuzu mu ne o? Süs havuzunun arkasında kalmış. Ama benim durmam gerekiyordu. Yani sonuçları çok ağır olabilirdi. Zor yırttım yani.
Vay vay vay. İzmir Konak yazıyor be. Konağa gidemeyeceğim ama olsun. Yazması bile güzel. Hadi be.
Follow this way for one, eight kilometers.
Oh. Yüzde altı mı? Hadi. Hadi bitti bebeğim. Bel kahve geçidi. Hadi. Hadi. Bitti. Arkadaşlar İzmir'e geldim. Bu son darbeydi. Bir kilometre yüzde altı eğim. Ee, bana yetti yani. Son anda. Ee, ışığın olmaması kötü oldu. İşte burası kötü. Hem güvenlik şeridi yok. Hem de rampa aşağı gideceğiz şimdi. Sıkıntı büyük.
Abi şeyden indim ben o rampadan, Bel kahvesi. Pınarbaşı, Işıkkent, Altındağ diyor. Tamam. Oraya... Aman aman nerelere geldik.
Follow this way for one, five kilometers.
Ne diyorsun ya?
Vay kardeşim, tebrik ederim ya. Vallahi aleykümselam.
Selamünaleyküm.
üç yüz kaç, elli mi oldu, kırk mı?
Vallahi oldu bir şeyler bakalım. üç yüz otuz sekiz.
Ben tahmin ettim üç yüz kırk diye. Vallahi bravo.
Aynen.
Nasıl kolay buldun değil mi?
Ha iyiydi ya. Şeyden sonra
Şu öbür taraf çünkü otobana giriyor orada. Tehlikeli aman ha.
iyi iyi yapmışsın ya.
Heh, beni takip edin gel.
Tamam tamam.
At kaldı.
Tamamdır abi.
Şey, işte.
Ha sütçüler pardon.
Çok rüzgar sürüyor.
Sağdan bir geldi. Düşürüyordu beni ya. Sen nasılsın abi? Nasıl işler güçler?
İyi, ne var ya? Vallahi efsaneler öyle
<laughs> İyi ya.
Sınav efsanesi. Senin hani rampa canavarı.
Aynen.
<laughs> Havalar serin mi?
<laughs> üç, üç dereceyle geldim ben.
Kaç?
üç derece.
Ana!
Bir e, daha yola çıktım.
Yavaş.
yirminci kilometrede falan sağ bacak gene nüksetmeye başladı.
Allah Allah. Yok.
Abi çok şükür hiçbir şey olmadı ya.
Ne lastik ne bir şey?
Hiçbir şey abi.
İyi tabii.
Sadece sol pedaldan bir ses geliyor. O zaten geliyordu.
He.
Pedal değişmesi gerekiyor.
Birader.
Allah. Arkadaşlar şu anda e, İzmir'e vardım. Değerli abim Fikret abi <laughs> beni karşıladı. Yedik içtik. Şu anda çay içiyoruz. Bir sıkıntı olmadı. E, şaşıracaksınız ama lastiğim de patlamadı. Daha sonra işte otogardan biletimizi aldık. Saat bir gibi tekrar dönüş yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki inşallah vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.